Merhaba arkadaşlar, ben Let's Troll'den Monşer.
Ben Dent.
Ee, bugün sizlerle Broforce oynayacağız. Yani sizlerle diyorum ama şu anda sıfır izleyici kitlesiyle. İnşallah izleyici toplayacağımı düşünüyorum.
O, ona bakacağız ona.
Ya o sonraki bir problem. Şimdi arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Oyun iki D. Ee, salt aksiyon.
dört kişiye kadar oynanabiliyor.
Ha, bu biz, biz de bu kadar biliyoruz. <laughs> Eğlenceli diye duyduk. Kafa yormuyor. İşte grafikler gördüğü gibi son teknoloji, son teknoloji.
Böyle değil. <laughs> Saldırıyoruz ya. Oyunun ana amacı bu. Saldırıyoruz.
O Rambo'yum. Monşer bugün Rambo. Bayrakları açıyoruz işte böyle kayıt noktaları. Öldüğümüz zaman doğabileceğimiz yerler. Reyna kurtarınca karakter değişiyor. Şu an ne olduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Kim bu ya?
Aa, ben yine o bildiğim ama ismini unuttum. Hop ben gittim, gel gel.
Hayır. Aa.
Sen hiç bilmediğin için böyle.
Sen hiç bilmiyorsun ya. Aa. Oo bıçak.
O ben bıçak atıyorum. Aa, yukarıda biri var, sen mi değiştin?
Bıçakçı ya, bıçakçı kalsın. Oo Indiana Jones, işte bu. İşte bu. Hayır, hayır.
Ben seni istemiyorum aslında ama. Bunlar tabii ilk görevler olduğu için kolay. Onu da söyleyeyim.
İlk görevler değil mi bunlar?
Evet.
Ben hangisiyim ya?
Sen iki, ikili.
Aa.
Şu Vezli'yi, ben Vezli'yi değişmek istemiyorum sana.
Ben de istemiyorum ki. Aa, aldım. Chuck Norris. Abi kafama düştü ya.
Ya sen bilmiyorsun işte. Ben buradan nasıl şey yapacağım?
Öbür taraftan yap baba. Ah dent.
Ya beni nasıl beni nasıl <laughs> öldürmeyi başardın ya?
Aa ben miyim bu? Ben nasıl, ben ateş etmiyorum ki, ben doğdum yeni fark ettim.
Saldır ya o zaman. Ya patladı patladı gitti ya. Aynen. Beni kurtar. Ben neyim? Kim ya?
Geleceğim mi yukarı? Aa, yukarıda şey var. Kurtarabileceğimiz biri var.
Ben değiştirmem ya.
Tamam, ben değiştiriyorum. Ben aşağı.
Baksana şuna ya.
Ben galiba onu değiştiremeyeceğim ya, kaldım orada. Aa. Vallahi değiş. Sen değiştirdin gene.
Hayır, hayır.
<laughs> Sen tam bir neyse. No. Orada bir şeyin altına takıldım. Çıkamadım yukarı.
Bölge özgürlük getirildi ya. Daha ne olsun.
Ben direkt öldüm mü?
Ha ben öldüm ilk direkt.
Yo, ben öldüm.
Hayır ben öldüm. Öldürecek seni ha. O kadar belliydi ki yani gelip sana sakine sıkacağı.
Kafasına sıktım.
Bekle bekle. Ya bu özelliği de herkes bilmez. Beni göndersene buradan ya. Yok. Beni göndersene.
Ben şurayı patlatacağım ya. Nereye gönderim? Gir çık üzerine. Öyle değil.
Yapamadım ki ya. Ben öldüm ya.
Ya öldün mü ya?
Ben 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 bittim.
Neyse kurtarayım, seni de kurtarayım bari. Nerede, yukarı mı aşağı mı?
Yukarı herhalde ya, gel yukarı.
Tamam geliyorum. Ben çok fena ölmedim mi? Aa, tekrar doğdum.
Yaşıyorsun.
Ben giderim ya. <laughs>
No. Ah. Hayır. Ha işte şimdi eğlence başlıyor.
Başlamadı.
<laughs> Hadi. İşte şimdi eğlenceli ya.
Bakalım.
Editleriz baba orayı.
Ben hangisiyim? Ha?
O Indiana baba, sen Indiana'sın.
Ben Indiana iyi ya. Ben seni değiştirmek için kolay. Ben, ben tokatlıyorum. O patladı mı?
Patlayacak şimdi. Patlar. Abi sönmek ne demek ya?
Sönmez.
<laughs> Aa öldüm. Hayır.
Ne ya? Ben gelini çıkanı tokatlayacağım, sıkıntı yok. Hadi çıkın. Hadi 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 çık hadi.
Yine kendini öldürüyordun.
Indiana kalsın ya.
Yine, yine
Indiana bu takıma lazım.
ben taşıyacağım bunu.
Oo Wesley.
Buradan ben yok, zıplayıp geçemeyiz buradan. Birimiz bence.
Aa savunması var lan Wesley'nin.
Aa, iki defa zıpladım. Nasıl oldu ben de bilmiyorum.
Indiana'nın özelliğidir.
Yok ya. Ben kırbaçlıyorum beyler.
Oo ya yine köpekler ya.
Ben geleni çıkan tokatlıyorum, sıkıntı yok. Patlatma bunu. İyi ya, iyi ki patlatma dedim.
Öldün mü ki? Hayır. Aha tam troll olduk işte. İşte şu anda efsaneyiz. Bak kaç oradan.
Ya bana yaklaşabilirler mi ya? Öldüm. <laughs>
Bombayı koşuyor ya oyuncak sanır.
Çünkü o geri zekalı. Ya beni bir sağdan soldan bir yerden kurtarsana. Bulldog la o benim alacağım köpek. Aşağı niye iniyor?
Burada burada bel belki burada bir yerlerde şey vardır diye.
<laughs> Tek yedi.
Oğlum aa sen benmişim.
Sensin o. O omuz atıyorsun.
Yakın normal yakınım o işte ya.
Ha çık zıplıyor.
Bu kadar ya. Ya bu kadar ya.
O bu oyun böyle ya.
Katliama bakar mısın?
Ben kim? Terminator.
Ben neredeyim? Ben öldüm mü?
Ben çok pis öldüm. Hiçbir şey yapmadım ya. Ateş edemeden öldüm ya.
Ben bir an kendimi o kadar tarıyoruz ki.
Ben yine öldüm. Ben hiç bilmiyorum. <laughs> O koşuyorum lan. Aa, altta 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 altta. Altta ben varım, altta. Şuradan karşıya geçeceğim ben ya.
Öldüm ben.
Sen geçemedin mi? Bence başka bir oyuna mı geçsek? <laughs> Ben bunu seviyorum ya, ben bunu devam bilmiyorum.
Kim o?
Ben öldüm galiba. Ben öldüm. Baba ne yap biliyor musun? İşte bu. <laughs> Üste çıkınca galiba bitecek ama. Hayır.
Bu kadar. Katliamın resmini yaptım.
Ben saldırıyorum yine her zamanki gibi.
Ben seni ben beni sen sanıyorum ya. Hayır dur. Öldür.
Öldün mü?
Öldürdüm yine ya. Tankladım anasını.
Oo bak çok zevkli. Tarayarak devam ediyorum. Saldırmaya devam ediyorum. <laughs> Yine mi öldürdüm? Yok.
Ölmedi.
Ya burada doğum. <laughs> Nasıl oldu ya?
Abicim göremiyoruz ki, o kadar çok sıkıyorsun ki.
Bu salak aşağıda kaldı. Ben öldüm benim ister misin? Oo bezdi. Beni öldürdün ama. Az daha yine beni öldürüyordun. Buradan yukarı çıkabiliyor muyum? Yok, çıkamıyorum. Biz burada saçma sapan oyalanacağımıza şuradan devam etsek daha mantıklı değil mi? Sen öldün mü?
Evet.
Bravo.
Kurtarsana ya. İşte şimdi keyifli. E ben Indiana Jones değiştirmiyorum. Şunu alsana.
Neyi?
Bunu alsana. Indiana Jones değiştirmeyeyim. Bunu alsana.
Oldu geldi.
Kes köpek kes.
Ya beni öldürdün ama.
Ben niye öldüm lan?
Ne bileyim.
Fall damage falan mı aldım? Ne yaptım?
Bilmiyorum ki. Yok yok, düştün aşağı düştün. Az daha ona sıkıyordum. Ve sıkacağım galiba. No! Ben buradan nasıl çıkacağım? Şöyle çıkacağım. Aa yanlış tuş. Ben galiba <laughs> bilmiyorum ya. <laughs>
Tamam bitti oyun ya. Şu oyun şu anda bitti.
Ben de... Aa şurada şey senin bu.
Beni aşağı atacaksın gibime geliyor. Alsana mı, yukarıdayım ben. Al beni.
Aa burada adam varmış. Ben şunu da kurtarayım, değişim bakayım ne olacak. Bruno Soldier. Bu kim ya? Yeni bir şey açtık ama. Bak.
Öldüm mü lan orada?
Ama ama ayıptır ya. Ya ayıptır ya. Ya bunlar hiç bilmemekten işte.
Orada ne oldu, ben anlamadım bir şey.
Ben öldüm, sen de öldün.
Öyle desene.
Ben devam ediyorum.
Ölsüz ben ne? Öldüm. Daha bir mermi atamadım ya. Bravo, Reyne'yi de yok ettin.
Ya yukarıda bir tane daha olması lazım. Aynen bu. Aa geri geldim ben. O Terminator. Sen öldün mü yine?
Evet.
Aa öl.
Oha.
Aa çıktım.
Ne oldu, bölüm mü bitirdik?
Aynen galiba üçüncü, üçüncüye mi geçti? Aynen.
Bura, bura çılgın. Oo, bura üç daha zor. Burayı açamıyor muyuz? Açtık.
Açtık.
Ne oluyor lan?
Ben galiba yine kendimi öldürdüm. Bu, bu düşman askerleri çok gerizekalı ya.
Oğlum bombardıman yapıyorlar bölgeye.
Yaparlar.
Vietnam ne oldu sen? Hayırdır sen Vietnam?
Vietnam baba burası. Ben saldırıyorum.
Oğlum bir dur da.
Ben <laughs> çok saldırdım.
<laughs> Hafif küçük saldır ya. Bu neydi baba, bu neydi ya?
<laughs> Bunu içimizde istedik.
<laughs> Biz galiba buraya geçemeyeceğiz ya.
Ya oyun dünyanın en zor oyun seçildi.
Ya ben buna inanmıyorum ya.
Oo, oo.
Ben bunu kır başlıyorum ya.
Ateş et, kurtar beni. Bir ateş et. Kölemsin. Ateş etsene oğlum.
Yok ki.
De devam et o zaman, yapacak bir şey yok. Oğlum kör ettin ya. Oha oha.
Yukarı sen öldün mü yine? Ben öldüm ama.
Yukarıda ne var oğlum?
Hiçbir şey yokmuş.
Oha. <laughs>
Bunu da öğrenmiş olduk.
Aynen. Sensiz ben ne yaşamam. Ölüyorum.
Ben öldüm. Aa öldüm.
Yukarıdan gitmek güvenli değil ya.
Öldün mü sen?
Kafa attım ya. Kafa atıyorum ben ona.
Ben saldırıyorum o zaman.
Kurtar beni.
Neredesin? Sen öldün mü ya yine?
İki canım var. İkisine de kafa attım ya.
Ben öldüm beyler. Daha yaşıyor yaşıyor. Mantıklıydı.
Oha. Ya, ya oha.
Yok yok.
Oyun kolay ya.
Ben saldırıyorum. Aa kayıp yeri galiba.
Koy arkana bakma, koş.
Ben de öyle yapıyorum.
Öldüm. Biraz arkana bak.
Bence bilmiyorsak oynamayalım.
Ben kazandım ya.
Aa harbi bitirdi. Kaçtı. Bu kadar zor değil mi?
Bu kadar, bu kadar kolay.
Arkadaşlar bugünlük Broforce oyunumuz burada son buluyor. İnşallah eğlenmişsinizdir. Mikrofondan dolayı da çok sıkıntı çekmemişsinizdir. Öyle yani hani nasıl veda ettiğini de tam bilmiyoruz. Bir an burada şak diye kesesimiz var. Artık kapatsak mı? Kapatsana.
O zaman sonra görüşmek üzere. Oo.